Evet efendim, Sağlık Zamanı devam edecek. Kimle? Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Profesör Doktor Turan Uslu hocamızın daha önce yine izlediğimiz VTR'sinin yayın tekrarı ekranlarınızda olacak. Sonrasında biz tekrar stüdyomuzdayız.
Profesör Turan Uslu'ya ben çok teşekkür etmek istiyorum. Stüdyomuza geldiği için ayaklarınıza sağlık hocam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hocam bugün omuz ağrılarından bahsedeceğiz. Aslında birçok zannediyorum hastalığa da bağlı olan bir durum ama detaylı bir şekilde konuşalım istiyoruz.
Tabii <clears throat> omuz ağrıları tabii çok geniş bir konu. Birçok sistemik hastalıklarla ilgisi var. Omurganın bazı hastalıkları omuz bölgesine yayılabiliyor. Özellikle boyun ve sırt ağrıları. Ruhsal gerginliklerden, stresten en fazla etkilenen eklemlerden bir tanesi boyunla birlikte. Ve bel, boyun ve diz ağrılarından sonra insanları hekime götüren dördüncü ağrı sendromu. Ki bunların oranları da birbirine yakın aslında. Çok hakikaten ve ileri yaşlardan sonra da en önemli sakatlığa sebep olan eklemlerden bir tanesi. Ve çok değişik bir eklem. Yani bütün eklemlerde eklem yüzeyiyle biz uyumluluk diyoruz. Uyumluluk var ama omuz eklemi çok farklı bir şey. Çok fazla hareket range'i, hareket açıklığı olduğu için son derece sığ bir omuz eklem çukuru var. Buna karşılık yine ona karşılık gelen kemikte, yani kol kemiğinde son derece geniş bir eklem yüzeyi var. Dolayısıyla uyumsuz bir eklem ve yumuşak dokularla son derece destekleniyor. Tabii omuz ekleminin birçok fonksiyonu var. Bir kere elin, ekstremitemizin, üst ekstremitemizin hareketine pivot görevi sağlıyor. Dolayısıyla insanları diğer canlılardan ayıran bir eklem. Yani diğer canlılarda bir omuz eklemi yok. Diz eklemi var belki. Bir ayak bileği eklemi var. Omurgaları bütün canlılarda var ama omuz ve bizim kullandığımız şeklinde omuz eklemi sadece insanlara mahsus bir eklem. Dolayısıyla oldukça önemli ve çok sık hekime götüren ve gerçekten ağır bedeller ödeten bir eklem, omuz eklemi.
Çok sık da problem yaşatan bir eklem hocam. Yani sıkışması, çıkması değil mi?
Kesinlikle. Ve gittikçe de artıyor çünkü tabii eskisi kadar omuz çevresindeki kasları güçlü değil insanların. Çünkü insanların çoğu artık oturarak bilgisayar başında veya ofis ortamında çalışıyor. Bu da tabii bu eklemleri daha zayıf hale getiriyor. Tabii eski insanlar gibi işte tarlalarda ağır bedeni aktiviteler de yapmıyoruz. Ama bunun dışında Az sayıda devinimli çok fazla hareket yapıyoruz. Mesela bir bilgisayar kullanımı veya bir mikro cerrahi ile ilgilenen birinin yaptığı işi veya bir diş hekiminin yaptığı işi veya bir ev hanımının yaptığı işi düşünürsek gerçekten omuz ağrısıyla oldukça sık karşılaşıyoruz.
Duruşumuz bozuluyor hocam.
Çoğu zaman da hakikaten çaresiz kaldığımız bir eklem.
Yani duruş bozukluğu da bunda çok etkili. Çünkü yapılan iş direkt ona sebep oluyor.
Duruş bozukluğunun çok fazla etkisi var. Çünkü kürek kemiği dediğimiz, yani esasında omuz eklemi kürek kemiği ile kol kemiği arasında bir eklemdir. Yani dolayısıyla duruştaki bozukluk kürek kemiğinin anatomik pozisyonunu ileri derecede bozuyor.
Aslında hep boyunla bağlantı varmış gibi gelir bize ama
O da o ama değil. Esas kürek kemiği üzerine bir eklem. Dolayısıyla anatomik yapı duruş bozukluğundan çok fazla etkilenen bir yapı. Tabii bazı doğumsal dezavantajlar da olabiliyor. İşte akromiyonun bazen çıkıntısı uzak olabiliyor. İnsanlara göre değişmekle birlikte. Ama esas tabii kötü kullanım, hor kullanım, yanlış kullanımın çok büyük rolü var tabii.
Yanlış duruşlar da öyle. Peki hocam bu omuz sıkışma sendromu nedir?
Şimdi çok enteresan bir adale var. Tabii omuzda çok fazla kas var da 25'in üzerinde adale var. Ama bundan 4 tanesi çok önemli, 4-5 tanesi. Biz bunlara rotator manşon diyoruz. Yani omuzu çeviren, döndüren kaslar diyoruz. Supraspinatus, infraspinatus, neyse isimleri de çok önemli değil. Subscapular kas. Bunlardan bir tanesi çok önemli. Evet, ekranda da görüldüğü gibi omuzun direkt kaldırma, belli aralıktaki kaldırma hareketini yaptıran bir adale. Biz buna supraspinatus kası diyoruz. Son derece küçük bir kas, çok naif bir kas aslında, incecik bir kas. Ama çok güçlü bir kas. Fakat şöyle bir talihsizliği var bu adalenin, bir anatomik aralıkta seyrediyor. Yani bir dar bir anatomik aralıkta seyrediyor. Eğer o ekranda görülen hareketler sürekli yapıldığı zaman
patolojiye bir dönüşme oluyor hocam oradaki aralıkta yoksa.
şöyle bir şey oluyor. Mesela düşünün ki mesleğiniz gereği sürekli tahtaya yazı yazıyorsunuz veya perde çekiyorsunuz, perde asıyorsunuz veya diş çekiyorsunuz mesela. <laughs> Veya işte akşama kadar hasta muayene ediyorsunuz veya ev hanımısınız, yer siliyorsunuz. Bu adale sürekli hareket ediyor ve buradaki birçok sebebi var. En önemlisi bir, dar bir anatomik aralık. Bazen adalenin tendonları bir takım aktivitelerden dolayı pörsüyor. Pörsüyünce kalınlaşıyor adale ve bu aralıkta sürtünme daha da artıyor ve biz buna omuz sıkışma sendromu diyoruz. Veya bazen de mesela orada akromiyoklavikular eklem var. O eklemde bir hipertrofi oluyor yaşlığa bağlı olarak, işte ki bu yaş 60-70 yaş değil, 40'lı yaşlar, 35'li yaşlar. Ama yanı sıra bir de supraspinatus kasında eğer bir kalınlaşma, hipertrofi oluşmuşsa bu defa sıkışıyor. Her kaldırdığımızda hem başüstü aktivitemizde inanılmaz ağrılar oluyor. Yani işte bir yüksek bir yerden bir şey alırken veya yüksek bir yere bir şey koyarken başüstü bütün aktivitelerde ağrı oluyor. Ve oldukça da sık olan bir şey. Başlangıçta bir takım aktivitelerden sonra oluyor ve dinlenmekle geçiyor. Daha sonra geceleri de olmaya başlıyor ve bir süre sonra uyutmuyor insanları. Ve çok daha uzun sürerse donuk omuz dediğimiz veya çok nadir de olsa bu supraspinatus tendonunun tamamen koptuğu, mutlaka cerrahi müdahalenin gerektirdiği hastalarla da karşılaşıyoruz tabii.
Onun dışında genelde bir fizik tedavi rehabilitasyonu mu uygulatıyorsunuz hocam yoksa?
Şöyle, bunda tabii çok multidisipliner bir tedavi bu. Yani eğer orada mesela bir akromiyoklavikular eklemde bir problem varsa mutlaka onu tedavi etmek lazım. Eğer bir miyofasiyal ağrı varsa, yani oradaki kasta bir spazm varsa onu mutlaka gevşetmek lazım. Eğer tendonda bir yırtık varsa, hani yırtık olur da kopma olmaz. Mesela %70'i yırtılmıştır tendonun ama %30'u duruyordur veya yarısı yırtılmıştır, yarısı duruyordur. Yırtıldığı için de orada kalınlaşma oluyordur. Bu durumda bizim proloterapi dediğimiz o yapışma, tendonun yapışma yerine hipertonik dekstroz veya başka solüsyonlarla orada bir enflamasyon oluşturup orada iyileşmenin olmasını sağlıyoruz. Yine omuz etrafındaki eğer supraspinatus tendonunda problem varsa diğer kasları güçlendirmeye yönelik bir takım fiziksel aktiviteler, egzersizler. Yine duruş eğitimi, yani hastanın postürünün bir takım rehabilite edilmesi çok önemli. Bunun için bir takım özel aparatlarla hastanın sırtındaki duruş bozukluğu deyince insanların neredeyse aklına kamburluk geliyor. Hakikaten de öyledir.
Peki sonrasında da bu tedavinin ardından yine zannediyorum hastaya, danışana oldukça fazla görevler düşüyor değil mi? Nelere dikkat etmesi lazım?
Şöyle, tabii burada eğitim, yani bütün hastalıklar için geçerlidir. Bu boyun ağrıları için de geçerlidir. Bel ağrıları da için geçerlidir. Sonra da eğitim geliyor. Yani hastada omuzun nasıl kullanılacağını öğretmek, hangi durumlarda ağrıya sebep olacağını, hangi durumlarda ağrının olmayacağını hastanın eğitimi çok önemli. Eğer bunlara dikkat edersek ki çok başarılı bir şekilde bu hastalar tedavi olabiliyor.
Hocam az önce donuk omuz dediniz.
Donuk omuz farklı bir şey. Donuk omuzun adalelerle alakası yok. Başlatan genelde bir rotator manşon tendiniti olabilir. Yani bir supraspinatus'ta, subscapularis'te ve herhangi bir <clears throat> bazen biseps'te tendinit olur. Ağrıdan dolayı hasta bir süre hareket ettiremez. Daha sonra da bu omuz kapsülü büzüşerek yapışır. Bu çok daha zor bir hastalık. Hasta işte başüstü elini kaldıramaz, elini arkaya giyemez, kılık kıyafetini giymekte zorlanır, çıkarmakta zorlanır ve çok sık insanın başına gelen bir hastalık. Özellikle 40 ile 65 yaş arası insanlarda gerçekten çok sık görülen, tedaviye de oldukça dirençli bir hastalık. Bunda da tabii yine aynı şekilde tedavide multidisipliner yaklaşmak gerekiyor. Yani birçok tedavi aynı anda uygulamak gerekiyor. İşte IMS dediğimiz bizim kuru iğne yöntemleri, eğer bir tendon yırtığı veya bir ligament hasarı varsa Yine buna yönelik proloterapi dediğimiz yöntemler, sıcak ve soğuk uygulamalar. Bazen eğer bir bursit varsa o bursadaki sıvının boşaltılıp belki bir kortikosteroidle oradaki yeniden kuruluğu ve bursanın küçülmesini temin etmek. Yine postür bozukluğu varsa yine onu tedavi etmek bu hastalarda çok önemli ve ileri yaşlarda çok fazla görülen bir hastalık donuk omuz ve gerçekten önemli bir sakatlık nedenidir. Düşünün ki hiç omuzunu hareket ettiremeyen ve hiçbir zaman da hareket ettirme şansı olmayan hastalar bile var. Çünkü Allah'tan ki bunların oranı çok düşük.
Bunların önlemini alma şansımız var mı hocam?
Ya eğitimle tabii çok eğitim önemli de duruş tabii önemli ama bazen de bir takım metabolik hastalıklar sebep olabiliyor.
Eğitim şart galiba hocam. Duruş eğitimi.
Mesela bir diyabet donuk omuza sebep oluyor. Ya bir takım teoriler var, onunla ilgili bir takım mekanizmalar var bilinen ama bilinmeyen çok daha fazla. Biz şunu görüyoruz, hani diyabet tanısı konmayan ama prediyabetik kişilerde bile donuk omuzun daha çok görüldüğü sebep olmuş. Hiçbir madde birikimi yok. Ama yani bu diyabete işte muhtemelen bir takım toksik maddelerin birikmesine sebep oluyor tendonlarda ya da nöropatik ağrıdan, bir takım nöropatik mekanizmalardan dolayı.
Bu nasıl bir etki gösteriyor peki hocam? Diyabet yani omuzda neye sebep oluyor da?
Bu henüz bilinen bir şey değil. Aynı şekilde hipotiroidili hastalarda donuk omuz oluşuyor. Yine kalp krizi geçiren hastalarda Dressler sendromu dediğimiz hasta kalp krizi geçiriyor. Gayet güzel iyileşiyor. Ama aradan bir süre geçiyor, bir bakıyorsunuz ki hasta omzunu kaldıramıyor. Bilemediğimiz bir mekanizma. Bu da henüz bilinmiyor. İnmeli hastalarda gayet bilinen bir takım mekanizmalarla yine donuk omuz çok gözüküyor. Bir de düşmeleri çok ihmal etmemek lazım. Çünkü omuz çıkıntılı bir eklem. Düşmelerden, özellikle ev içi ya da sokaktaki düşmelerden en fazla etkilenen eklemlerden bir tanesi.
Hocam bir de ben aralardan çok güzel anlatıyorsunuz. Ağzınıza sağlık, teşekkür ederiz ama aralardan böyle bazı kelimeleri çekmek istiyorum. Gene omuz bursiti dediniz az önce. O da gene donuk omuza mı sebep oluyordu?
Hayır, her omuz bursitinde donuk omuz olacak diye bir şey yok.
Öyle bir genelleme yapmak doğru değil, değil mi?
Omuz bursiti olur. Hasta hareketine devam eder.
Onun sebepleri neydi hocam?
Bursitte yine travmalar, tekrarlayan hareketler, üzerine düşmeler omuz üzerine. Bazen kötü yastık. Yani bunların hepsi sebep olabilir. Mesleki zorlanmalar yine. Aşırı kullanım, yani overuse sendromları, aşırı kullanım sendromları. Yabancıların repetitive strain, onu da tercüme etmek oldukça zor. Tekrarlayıcı zorlanmalar, yani işte mesela kasiyerdir adam veya ne bileyim öğretmendir, veya diş hekimidir, cerrahtır veya çok işte ev hanımıdır. Mesela veya çocuğunu sürekli beslemek zorunda olan bir annedir, emziriyor sürekli gece işte tel tel, tabii kronik bir travma oluşturuyor.
Kronik bir travma oluşturuyor o zaman. Hocam bir de son omuz eklemini tutan romatizmal hastalıklardan da bahsedebilir miyiz?
Birçok romatizmal hastalık tutar. Romatoid artrit omuz eklemini çok tutar. Yine seronegatif artritlerden ankilozan spondilit omuz ve kalça eklemini çok tutar. Diğer eklemleri daha az tutar ama omuz ve kalçayı tutar. Yine gut çok nadir de olsa omuz eklemini tuttuğunu görüyoruz bazen. Onun dışında polimiyaljiya romatika dediğimiz özel bir romatizmal hastalık var ki ileri yaşlarda da gözüktüğü için bu hastalarda da bir sürü semptomlar iç içe girdiği için genellikle de gözden kaçar. Omuz ve kalça kuşağını tutar sadece. Hatta bazen polimiyaljiya romatika paraneoplastik sendromun bir tamamlayıcısı olur. Yani biz polimiyaljiya romatika gördüğümüz zaman mutlaka bir sistemik hastalık da araştırırız. Hani belki düşük bir ihtimaldir ama özellikle erkekse hasta bunu araştırmak lazım. Yakında böyle bir olay başından geçti. Mediastende kitle çıktı hastanın. Yani polimiyaljiya romatika dedik. Çünkü erkeklerde daha az gözüken bir hastalık. Yani çok da zor teşhis konulan bir şey.
Hocam çok güzel konuşuyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Evet, söz vermeyeyim ama <laughs> teşekkür ederim.
Çok teşekkürler yeniden hocam.
Evet, biz de teşekkür ederiz.